Arkadaşlar açıklamadan sunucumuza gelebilirsiniz, Discord sunucumuza. Orada çekilişlerimizi de yapıyoruz. Sohbet muhabbet de ediyoruz. Katılmayı unutmayın diyorum. İyi seyirler diliyorum. Allah'ım! Ben niye ölüyorum? Ben niye ölüyorum? Delireceğim. Niye ben ölüyorum burada? <laughs> Allah'ım! Allah'ım! Hayır! Delirttiniz lan beni! Delirttiniz! Noktalardan ben niye gidiyorum? Noktalardan ben niye gidiyorum? Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Tower of Hell oynuyoruz ama arkadaşım Ege beni yenerse elli Robux veriyorum Ege'ye. Hoş geldin Ege. Namı değer ikizim. Bu arada arkadaşlar e, Roblox grubumuzdan yeni rozetlerimize bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Galatasaray rozetimiz var burada. Yani uygun fiyatlı iki Robux'a alabilirsiniz. Yani açıklamadan bulabilirsiniz Roblox grubumuzu. Hadi bakalım başlayalım diyorum Egeciğim. Hadi gel bakalım buradan başlayalım. Bu arada bin sekiz yüz param birikmiş. Yani yenilmemeye çalışacağım arkadaşlar. elli e, Robux biliyorsunuz az bir para değil. Az Robux değil sonuçta. Evet Ege, hazırsan üç, iki, bir haydi başlayalım. Şimdi benim buraya atlamam gerekiyor. Şuradan şuraya. Ege neden başlamadı acaba? Aa, başlamış. Benim internet biraz sorun var arkadaşlar benim internette. Aa Ege! Olamaz. Lan Ege <laughs> geçme beni. Hayır. elli Robux. Allah'ım. Tamam, çok iyi ilerliyorum. Bu nasıl bir parkur? Bu yeni parkur. Dur. Sen bir gel. Yeni parkurlardan nefret ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Hayır! Lan bu ne? Ya böyle parkur mu var ya? Hayır. Ege. Hayır. Tamam, bir dakika. Konsantre oluyoruz arkadaşlar ve bu maçı rahat bir şekilde alıyoruz. Hayır, ben de öldüm. Hayır. Hadi. Hadi yapacağım bu sefer. Tamam, çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Lan Ege sen de çok hızlısın. Bak buradan şuraya. Ya geçti ya. Hayır, olamaz. Şöyle bak.
Hayır! Hayır! Tamam, burası da olur. Abi bu parkur ilk defa geldi. Yani daha yeni gelmiş herhalde parkur. İlk defa görüyorum. Oh tamam, burayı yaptım. Ege'nin burayı yapabileceğini pek düşünmüyorum açıkçası. O yüzden biraz rahatım yani. Kusura bakma Ege. <laughs> Lan demiş. Ege, Ege çıldırıyor arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Bir buçuk dakikamız var. Yani bence bitireceğime inanıyorum. Allah'ım. Tamam şöyle. Hayır! Vallahi bilgisayar kastı. Hayır! Bilgisayar kastı arkadaşlar ya. Evet, sonraki turumuza geldik arkadaşlar. Öbür turda biraz aile baskını yedim. O yüzden buradan devam ediyoruz yine. Tamam bak bu kolay işte. Ben burayı yapa... <sighs> Yaparım dediğim parkurları yapamıyorum ben nedense. Yapamam dediğim, pardon yaparım dediğim parkurları da e, ne oldu? Ben ne dedim az önce ya? Neyse boş verin arkadaşlar. Benim salaklığıma verin. Vay Ege, harika ilerliyorsun. Ve Ege düştü. Çok iyi. Bu, bu turu herhalde ben yeneceğim arkadaşlar. Hadi şuradan tutundun, çok iyisin. Emirhan hadi Emirhan. Emirhan sen ne biçim parkur oyuncusun? Kendini öven ilk insanım bu arada. Yani yüksek ihtimalle öyleyimdir. Haydi. Arkadaşlar bu arada bayağı paslanmışım gördüğünüz gibi, yani bayağı kötü yapıyorum artık parkurları ama hala kısa yolları biliyorum. Şuradan. Umut'a yetiştim. Umut'u yeneceğime inanıyorum. Geçeceğime inanıyorum daha doğrusu ve geçtim. Şuradan atlayamam değil mi? Tamam. Ege sen ne durumdasın? Ege aşağılarda. Güzel. Çok iyi. Ege bravo, harika ilerliyorsun. Kusura bakma Ege ama elli Robux yani az değil. Hayır! Hayır! <laughs> Allah'ım delireceğim ya. Şimdi arkadaşlar ciddiyet modunu açıyorum ve arkaya müzik koyup harika bir şekilde ilerliyorum. Ciddiyet modunu açtım şu an. Şimdi ben burada düşmüştüm değil mi? Tamam yaptım. Abi ben hız istemiyordum. Niye hız ekliyorsunuz? Ege sen öldün mü? Yok. Ege ölmemiş ama tamam. Az kaldı. Abi hız eklemeyin ya.
Uf! Kim hız ekledi ya? Uf, ulan Umut ya, ulan Umut ya. Oha, herkes join olmuş bu arada arkadaşlar. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş. beş kişi join olmuş. Maşallah. Ya hız alma işte Umut ya. Ege sen bitirdin mi? Ege bak öldürürsün beni. Başta mısın? Ege. Aa, Ege yukarıdaymış. Arkadaşlar ben niye bu kadar paslanmışım ya? Aa, öldü. Aa, ne demiş Ege? Emo'ya çekeceğim var Umut. <laughs> Umut cidden yapma ya. Yapacağın şeyi ben <laughs> neyse. Hayır! Allah'ım! Lanet olsun. Lanet olsun. Bu ne? Delirttiniz lan beni. De <laughs> ben ben niye Tower of Hell'e girdim ya? Ben uzun süredir oynamıyordum. Bak stresliydim. Gençleşmiştim yani. Abi. Ulan Umut bekle lan. Bekle lan Umut. Umut delirttin beni Umut. Yaktın benim çıramı Umut. Çok iyiyim. Tamam. Harika ilerliyorum. Evet. Bravo bana. Ah, nefes al ver, nefes al ver, nefes al ver. Hadi Emirhan. Ay, Emirhan. Allah'ım delireceğim, delireceğim. Başlıyorum arkadaşlar. Şimdi abiniz izleyin işte. Tamam. Şu an o kadar iyi parkur yapacağım ki. Çok iyi yapacağım. Bu arada internetim o kadar kötü ki şu anda anlatamam ya. Evet, şu an gayet iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Mor yere geldik. Bu yer biraz kolay. Ben niye durdum orada ya? Tamam. Zıplıyoruz. Burada bir tane daha bir yer olacak. Tamam, burayı da kolayca geçtik. Şuraya doğru geldik arkadaşlar. Buradan böyle zıplıyoruz. Şöyle gidiyoruz. Tamam. Gayet iyiyiz. Ege aşağıda daha, tamam. Allah'ım, Allah'ım. Allah'ım! Ben niye ölüyorum? Ben niye ölüyorum? Delireceğim. Niye ben ölüyorum burada? Allah'ım sinir boşalması yaşıyorum.
Aziz Allah. Tamam, iyiyim, iyi durumdayım. Hadi ezan okunuyor. Ezanın verdiği huzurla bence gayet huzurlu bir şekilde yaparım. Allah'ım sen bana güç ver ya Rabbim. <laughs> Allah'ım! Allah'ım! <laughs> Emirhan ışınlanıyor demiş. Apo. Arkadaşlar şu an internetim o kadar kötü ki. Yemin ediyorum şu an o kadar sinirle çekiyorum ki bu videoyu. Şuradan şöyle zıpladık mıydı? Uf, yapıyoruz. Allah'ım hadi süre bitmeden yapayım ya. Hadi Robux'umu... Oh be, süre eklediler. Süre ekleyen Umut. İyi lan iyi. Umut adamsın. Hadi iyisin yine bak. Gönlümü kazandın. Uf. Sondayım hadi. Hayır! Ege! Ege saldı. Hayır! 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 Delirttiniz lan beni! Delirttiniz! X on altı oldu süre. Ne? Ulan Ege! Ulan Ege! Ulan bu tur seni içinden geçeceğim Ege. Gel. Başlıyorum lan. Ege sen bittin. Sen bana bunu yapmayacaktın. Benim damarıma dokundun Ege. Ege benim damarıma dokundun. E bug var ya. Hocam bug var ya. Delirdim. Şu an sinirden elim ayağım titriyor. Sinirden elim ayağım titriyor. Ege içinden geçeceğim senin Ege. Allah'ım bana güç ver. Bana güç ver. Şöyle gideceğim. Tamam, bug'ı önlemek için şuradan böyle gidiyorum. Evet şu... <laughs> Allah'ım Allah'ım ağlayacağım ya. Yemin ediyorum şu köşeye oturup ağlayasım geldi şu anda. Ah. Oh, tamam.
Sakinim. Çok sakin ilerliyorum. Noktalardan ben niye gidiyorum? Noktalardan ben niye gidiyorum? Ay! Arkadaşlar, herhalde burada bitiyor. Aynen. Çünkü bitireme-, bitiremedik ikimiz de sabahtan beri. Ben Ege buradan geldiği için teşekkür ediyorum. Ege, ben yirmi beş Robux'unu şimdi atıyorum. Gözünüzün önünde hemen gireyim. Of Allah'ım ya. Berabere bitti diyelim ama ben yine de yirmi beş Robux atıyorum. Şuradan girelim hemen. Burayı sansürlerim. Gruptaki Robux'u görmenizi istemiyorum. Şuraya pay, pay out yerine girelim. Egeciğim, e, tepkilerini alabilir miyim? Teşekkürler Emo demiş. Önemli değil. Bir saniye şuradan hemen senin adını. E, neydi senin adın? Seru bir iki üç. E, kaçtı? Adın ne senin? bir iki bir üç iki sıfır. Tamam. bir üç iki sıfır. bir üç iki sıfır diyoruz. Tamam. Şöyle yirmi beş Robux'unu veriyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu izlemekten keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.